Of ulan of. Kendimle kavgalıyım yine bugün. Zaman zaman hayal kırıklıkları batıyor avuçlarıma. Neyi doğru insanla yapsak yanlış bir zamana denk geliyor. Doğru zamanlarda da zaten hep yanlış insanlarla tanışmışlığımız var bizim. Ömrümün kısa olduğunun korkusu içerisinde can çekişen bir kelebek. Hep keşkelerin arkasına sığınmış bir şans daha verilmesi duasıyla o muhteşem kanatlarını avuçlarımdan gökyüzüne açmış. Renkleri yavaş yavaş gökyüzüne karışıyor. Kimi kahverengi ağacın yeşiline, kimi yeşil ise siyahlaşmış maviliğe hediye ediliyor. O kısacık ömre adanmış benliği. Bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Öylece bir anda beliren ve belirginleşmeden kaybolan sisli bir görüntü avuçlarımda. Yüreğimde ezikliğini yaşadığım küçük bir kız çocuğu. Cebimde yıllar öncesinden kalan peçeteye yazılmış garip bir sevda masalı. Yılların çürüttüğü merdiven basamaklarından çıkmasını beklediklerim gibi aniden çıkıp giden birileri var içimde. Kusamıyorum. Hani bağırmak istersin ya, suskunluk içinde kimse anlayamaz haykırışlarını. Hep yüreğine bağırırsın. Hep yüreğinle çığlık atarsın. Sonra, sonra tekrar susarsın. Hep susarsın. Sustum.